Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler, burada mısınız diyoruz ve size hemen sesleniyoruz sevgili akrepler. yirmi dört Temmuz'daki Aslan Burcu'ndaki yeni ay size bolluk ve bereket, sağlık ve huzur getirsin dedik. Sizler on dört yıllık bir döngüyü kapattınız. Özellikle bu süreç içerisinde ailenizde dikkat edeceksiniz. Geçmişe ait konular, sözler, geçmişe kalan herhangi bir şey varsa bunlar ön yüze çıkabilir. Aman dikkatli olalım. Bekle ve sabret. Ondan sonra mükafatını alacaksın. Ağustos'un yirmi altısında başlıyorsun. Ondan sonrası devam edecektir. Sakin, sakin ve güzel olmalı. Özellikle para alanına dikkat et. Özellikle Temmuz'dan başlıyorsun, Ağustos'un yirmi altısına kadar para alanını sıkı tut. Varsa borçların yüzleş. Geçmişte davaların varsa tamamen temizlenip arınacaksın. Nasıl oldu? Oldu. Düşen davalar düşecek. Geri kalanlar borca veya taksite bağlayabilirsiniz. Çünkü buradaki olumlu yönünü açılımını veriyor. Aşk alanında özellikle iş hayatına karıştırma. Aşkla gidiyorsan git, işini evine taşıma. Evini işine taşıma. Bir yerde kalıyorsa kalsın. Dikkatli ol. Evliysen kangren olan, bitmiş olan ne varsa hareketlendirme. Bitmiş bitmiştir. Bir mahkemelik süreciniz olmuş olabilir. Halen devam devam edebilir. Dava devam edebilir. Bu süreçte uzayabilir. Biten bitecek, yeniden bir döneme başlayan başlayacaktır. Kıskançlık taraflarını törpüle. Eşine karşı, aşkına karşı dur diyor. Bilmeden hareket etme. Yeni ay bunu gösteriyor. Bunu yapma. Yeni aşk kalbime gelmesini istiyorum, diliyorum olmuyor, yapıyorum olmuyor. Aşk da gelecek, para da gelecek. Sabırlı ol. Burada beklentilerini yüksek tutarken hayıflenme. Hayıflendiğin zaman duraklamalar oluyor. Buradaki beklentilerinde yavaşlamada olabiliyor. Sadece neye inandığınız değil, bu inancın size sunduğu yaşam tarzını sorgulamak ve bu süreç içerisinde önemli olarak içsel sorgulamalar açık olmaktır. Özellikle eksik kalan akademik ya da hukuki işleri e, tekrar gözden geçirmek, başvurularda acele etmemek, vizyonunuzu temsil eden projelerde yanlış yön mü seçtim yoksa sorusuna cesurca kalmak uzun vadede çok daha güçlü temeller kurmanıza yardımcı olacak olan bir yeni aydır.
Ben hep diyorum, güçlü olduğunuz sürece de zaten kazanacaksınız. Güçsüz olduğunuz takdirde sevgili akrepler yıkıldınız demektir. Başkalarının da oyununa gelmeyin. Siz kendi gücünüzü kendiniz sergileyin. Burada ne yapabilirim ben diyorsunuz? Ne edebilirim? Evinizde bol bol o genişlemek, o parlamak, o ileriye doğru adım atmak istiyorsanız karınca duasını evinizde okutun diyorum. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.